Ben 100sClub'da staj yaptığım süre boyunca gerekli motivasyon ve enerjiye sahip olunduktan sonra her şeyin mükemmel bir şekilde ilerleyeceğini öğrendim.
Ben 100sClub'da mükemmel bir mentörlük eşliğinde takım çalışmasını, proje yönetimini ve çok iyi bir ekip olmayı öğrendim.
100sClub staj programı sayesinde birbirinden güzel insanlarla tanıştım. Onlarla birlikte fikir üretebilmeyi, proje geliştirebilmeyi ve raporlamayı öğrendim. Bizlere bu imkanı sunan 100sClub ailesine çok teşekkür ederim.
100sClub'ın staj programında takım çalışmasını ve takım ruhunun ne demek olduğunu çok iyi öğrendim. Birlikte başaracağız, buna inanıyorum. Teşekkür ederim 100sClub.
Ben 100sClub staj programında bir sürü harika ekip arkadaşıyla ve mükemmel bir mentor eşliğinde nasıl bu kadar iyi uyum içinde çalışılır ve proje yürütülür bunu görmüş oldum. Teşekkür ederim <laughs> 100sClub.
100sClub staj programı benim için iş ve eğitim anlamında birçok farklı alanda tecrübesi bulunan insanlar nasıl sadece gönüllülük esasına dayanarak ortak bir paydada ortaya bu kadar güzel işler çıkartılarak bir araya getirilir? Bunun bir öğretisi oldu aslında. Bu sebeple bizlere bu fırsatı tanıyan herkese çok teşekkürler.
Ben 100sClub staj programında ekip olmanın ne demek olduğunu, bir proje ortaya çıkarırken iyi bir ekipte olmanın değerini ve bu birleşimin yarattığı etkiyi deneyimleme fırsatı buldum. İyi ki 100sClub.
100sClub'da bir projenin doğumundan başarıya ulaşana kadar bütün aşamaları ekip arkadaşlarımla birlikte öğrendim. Geceler boyu süren Discord toplantılarımızla emek ve çabanın nasıl başarıya ulaştırabileceğini deneyerek öğrenmiş oldum. Bütün ekip arkadaşlarıma ve 100sClub ailesine teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.